Örtülmesi gereken avret yerleri. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle buyurur. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iştimali sammadan, insanın büründüğü kumaşın bir parçasını avret mahalli üzerinde bulundurmaksızın bir tek kumaşla ihtiba etmesinden nehi buyurdular. İki şeyden Efendimiz yasaklıyor. Bir iştimali samma, bir de ihtiba. Avret yerini örtecek bir kumaş bulundurmadan ihtiba şeklinde oturmaktan yasaklıyor. Bunlar nelerdir? Şöyle açıklanıyor. İştimalü samma, elbiseyle bedevilerin büründüğü gibi bürünmektir ki ihramı sağ tarafından sol kolunun ve sol omuzun üzerinden getirip daha sonra arkadan sağ kolunun ve sağ omuzun üzerinden atarak tamamen bürünmektir. Elleri içeride kalacak şekilde tamamen elbiseye bürünmek. Eller ve kolları da elbisenin içinde kalacak şekilde böyle bir bürünmekten Efendimiz yasaklıyor. Kişinin elleri, ayakları ve bütün uzuvları bağlanmış olur bu sarılma şeklinde. Vücudun her tarafı sımsıkı sarılmış olacağından elbiseyi bu tarzda giyinmiş olan kimse avret yeri görünmemek için ellerini ancak elbisenin altından dışarı çıkarabilir ve namaz esnasında ellerini istediği gibi hareket ettiremez. Bu insan fıtratına aykırı bir giyinme tarzıdır. İhtiba nedir? İhtiba kişinin kabaları üzerine oturup bacaklarını dikmesi ve o halde sarınmasıdır. Kabalar üzerine oturup ayaklarını dikerek oturuyor, elbisesine sarınıyor. Bu durumda dikkatsizce sarınan kimsenin görünmesi haram olan beden uzuvlarından bazılarını örtmeme ihtimali muhtemel fazladır. Hamamlarda belinde peştemal yıkanan dikkatsiz kimselerde ekseriye vaki olur. Hamamda yıkanırken oturursa bir yere veya ihramlıyken bir insan bir yere oturduğunda ayaklarını dikerek edep yerlerinin görünmesi kuvvetli muhtemeldir. Efendimiz edep yerlerini örtecek bir kumaş bulundurmadan bu şekilde oturmayı yasaklamış. Bu hadisteki yasakların sebebi haram olan avretin açılması korkusudur. Avret yerlerinin açılmasına mahal vermeyecek derecede olursa bunlar haram olmazlar. Bu oturma şekli haram olmaz ve diğer içtimal-ü sammanda haram olmaz. Eğer bir mahsur olmayacak şekilde yapabilirse. Bu bölümlerde İmam Buhari Hazretleri setr-i avreti genişçe açıklıyor. Yani namazda örtünmek gerektiği, namazda bununla birlikte namaz haricinde nasıl giyinmek gerektiği her birisine temas etmiş oluyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki türlü alışverişten, yani limas ile nibazdan, kişinin içtimali samma ile elbisesine bürünmesinden, bir de tek elbise içinde avret yerini örtmeyecek şekilde ihtiba etmesinden nehi buyurdular. Burada iki kavramı daha önce açıklamıştık. İçtimal-ü samma ile ihtibayı.
Burada iki tür alışverişten bahsediliyor. Limas, bey'ü limas veya mülamese, bey'ü nibaz, münabeze. Bu iki alışveriş şekli cahiliye devrindeki alışveriş türlerinden ikisinin ismidir. İslam şeriatıyla nehyedilmiş olduğu için tabiatıyla her ikisi de amelden düşmüş ve bu yüzden geçmişteki icra keyfiyetleri hakkında muhtelif tefsirlere yol açılmıştır. İnsanlar geçmişte nasıl yapıldığını da unutmuşlar. Yaşamadıkları için bilmiyorlar. Bunun için farklı tarifler yapılmış. Ebu Hanife'ye göre mülamese, satıcının bu eşyayı sana şu kadara sattım, sana dokunduğumda alışveriş kesinleşsin demesi veya müşterinin böyle söylemesidir. Veya dürülü olan malı tam olarak görüp incelemeden gündüz veya karanlıkta sadece ona dokunarak alıp satmaktır. Kumaşa dokunup satın alıyor veya satıyor. Daha sonra hoşlanılmayan şeyler görüldüğünde aralarında huzursuzluk çıkacağı muhakkaktır. Görmeden tamamen açıp vasıflarını iyice anlamadan bir şey satın alıyor veya daha sonra da hoşlanmadığı zaman alışverişte bir niza, bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Münabeze atmak ise satıcının malı müşteriye doğru atarak alışverişi kesinleştirmiş olması ve bu atma ile müşterinin tercih hakkının ortadan kaldırılmasıdır. Veya taş ve benzeri bir şey atarak o hangi mala isabet ederse onu alıp satmaktır. Tezgahtaki mallar üzerine bir taş atıyor. Hangisine isabet ederse taş onu satın alıyor. İster istemez artık geri dönemiyor. Böyle bir körü körüne bir alışveriş. Bu iki alışverişte de aldatma söz konusu olduğu ve kumara benzedikleri için İslam bunları yasaklamıştır. Müşteri alacağı malı görmeli ve vasıflarını bilmelidir. Aldatmaca alışveriş sahih değildir. Bu tür cahiliyeden gelen pek çok adetleri İslam ya kaldırmış ya düzeltmiş, tavsiye etmiş. Bu da onlardan birisi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurur. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh şu hacda kurban günü birçok münadiyelerle birlikte Mina'da artık bu seneden sonra hiçbir müşrik hac, hiçbir uryan beyt tavaf etmesin diye ilana beni de gönderdi. Ravi Hümeyd bin Abdurrahman bin Avf der ki, sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in ardından Ali radıyallahu anh'ı gönderip Berae suresini ilan etmesini emretmişti. Tevbe suresi. Ebu Hureyre radıyallahu anh sözlerini şöyle devam eder. Hazreti Ali radıyallahu anh de bizimle beraber kurban günü Mina'daki insanlar arasında bu seneden sonra hiçbir müşrik hac, hiçbir uryan beyti tavaf etmesin diye yüksek sesle ilan etti. Bu hac Hazreti Ebubekir'in emirliğiyle 9. Hicri senede eda edilmiştir. Mekke fethinden bir sene sonra ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizzat idare ettiği veda haccından bir sene evvel idi.
Peygamberimizin veda haccından bir sene önce Efendimiz gitmiyor, Hazreti Ebubekir'i gönderiyor. O hac esnasında ondan bahsediyor Ebu Hureyre Hazretleri. 8. senede ise fetihten sonra Mekke'ye emir tayin edilen Attab bin Esid'in emirliği ile hac edilmişti. Bütün Arabistan halkı henüz İslam'a girmediği için 8. ve 9. senelerde hep birlikte hac edilmiş ve İslam'ın hac kaideleri yanında müşriklerin çirkin bid'atlerinin de icra edilmişti. Çirkin bid'atler de icra edilmişti. Müşrikler Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan gelen haccın bir kısım değişiklikler yapıyor. Kendi ilavelerde bulunuyorlar, bozuyorlar. O bid'atler de icra edilmişti bu senelerde. Ebu Bekir radıyallahu anh o sene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vekaleten İslam usulü üzere hac menasıkını öğretmeye memur edildi. 9. senede. Yanında Medinelilerden 300 kadar sahabi de vardı. O esnada Berae suresi, Tevbe suresi nazil oldu. İlk 40 ayetinin nazil olduğu söyleniyor. Bunu müşriklere ilan etmek üzere arkadan Ali radıyallahu anh gönderildi. O seneden sonra şirk ve bid'atleri tamamıyla ortadan kaldırılmış, müşriklerin şirk ve bid'atleri tamamen ortadan kaldırılmış oldu. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle anlatır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Arafat'a geldi. Orada hutbe okuduktan sonra bana kalk ey Ali, Resulullah'ın mesajını tebliğ et dedi. Kalktım ve Arafat ehline Berae suresinin 40 ayetini okudum. Sonra Arafat'tan ayrıldık. Mina'ya geldik. Şeytanları taşladım. Kurbanımı kestim, tıraş oldum ve oralarda anladım ki insanların bir kısmı Hazreti Ebubekir'in hutbesinde hazır bulunmamış. Yani ilanı duymamış. Hemen çadırlara dolaşmaya başladım ve çadırlarda olanlara Berae suresinin o 40 ayetini okudum. Hazreti Ali radıyallahu anh bu ayetleri kendisi tebliğ ettiği gibi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve onun gönderdiği müezzinler, ilancılar, tebliğciler de muhtelif yerlerde yüksek sesle tekrar etmişlerdir. İşte Ebu Hureyre Hazretleri de bunlardan birisidir. Yani hem Hazreti Ebubekir hem Hazreti Ali hem de onların gönderdiği 4-5 veya daha fazla müezzin, ilancı ilan ediyor. Bundan sonra hiçbir müşrik Kabe'ye yaklaşmayacak, hac etmeyecek bu seneden sonra. Bundan sonra hiç kimse Kabe'yi çıplak olarak tavaf etmeyecek şeklinde ilan ediyorlar. İmam Buhari Hazretleri de burada da Kabe'ye tavaf etmenin setr avret olmadan, avret yerlerini örtmeden caiz olmadığını, namazın da caiz olmadığını, namazda ve namaz haricinde edep yerleri açık bir şekilde bulunmanın uygun olmadığını bu rivayetlerle bizlere bildirmiş oluyor.